Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufavvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا. Sadakallahul azim. Ve gâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem lev te'alemûne mâ a'lemu ledahiktum galîlen ve lebekeytum kesîrâ. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, alemlerin yüce Rabbi, zerre ve kürrelerin maliki Allahu Zülcelal'imize sonsuz derecede hamd ediyoruz. Onun güzel Resulü, alemlere rahmet olarak göndermiş olduğu Peygamberimiz Efendimiz'e de salat ve selamlarımızı arz ediyoruz. Cenab-ı Hak bizleri kendi rızasına yöneltsin, sevgisini ve muhabbetini hepimize nasip ve müyesser kılsın. Yolundan, yolculuğundan, yolcularından da ayırmasın kıymetli kardeşler. Evet, mümin insan, mümince yaşamanın güzelliğini hayatının içerisinde ortaya koyacak olursa, Allah'ın güzel kullarıyla güzellikler içerisinde ona kul olarak yaşamanın gayreti içerisinde olacak olursa, az önce ifade etmeye çalıştığımız o dua gibi inşallah o eşsiz sonuca, Cenab-ı Hakk'ın güzel kullarıyla beraber olmanın ebedi saadet ve mutluluğuna da nail olacaktır kardeşlerim. Asıl hedefimiz zaten bu değil midir? Allah'a kul olmak, Allah'ın rızasını elde etmek, O'nun sevgisiyle ve muhabbetiyle yaşamak, O'nun aşkı ve şevkini özümüzde hissetmek, gözümüzde yaş olarak bulmak, ciğerimizde bir titreme, kalbimizde bir hassasiyet olarak bulmak değil mi kardeşler?
İnanmış bir kimse bu güzelliklerle hayatını idame ettirecek olursa Allah'ın sonsuz lütuf ve ihsanına tabii ki inşallah mazhar olacak. Yine onun rahmetiyle, onun lütfuyla, onun ihsanıyla kardeşler. Ama kişi tabii ki hani hazır olmalı denir ya, çekingen olmalı, dikkatli olmalı, temkinli olmalı, havf ve raca arasında yaşamalı. Beynel havf ve raca. Korku ile ümit arasında olmalı Müslüman kimse. Ümidini yitirmemeli ama korkuyu da bir yana atıp kardeşlerim hep ümide de sarılıp gaflete de dalmamalı. İslam orta yoldur. İslam her ikisini dengede tutan bir dindir. Allah'ın bize seçip gönderdiği din, korkumuz olacak, içimiz titreyecek, çekineceğiz. O zaman günahlardan geri dururuz. Ama korku olmaz da hep ümit varsa şeytanın aldatmasıyla karşı karşıya kalırız. Onun için okuduğum hadisi şerifte kainatın serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin eğer siz benim bilmiş olduklarımı bilseydiniz az güler çok ağlardınız buyuruyorlar. Gerçekten insan az gülmeli, çok ağlamalı. Niye? Bir yolculuk var önümüzde. Bir hesap günü var. Maliki yevmiddin, din gününün sahibi olan Rabbimizin huzurunda durdurulacağız. Ona hesap vereceğiz kardeşlerim. Acep o gün ne diyeceğiz? Evet, bugün ne yaptıysak onun karşılığını göreceğiz. Zira hani insanı üç şeyi takip eder. Malıdır, evladıdır, amelidir diyorlardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evladı, iyali, malı, mülkü, saltanatı, varlığı ne varsa mansıbı, makamı geri döner. Ama kişi ameliyle baş başa kalır buyuruyorlardı. Onun için götürdüklerimize bakmak lazım. Ne götürüyoruz? Bugün kazancımız ne kardeşlerim? Bu dünya hayatı şüphesiz ki fani ama amelleri bizim için çok önemli. Zira o ameller bizim ahiretimizin ya sevinci olacak, Allah korusun, ya da üzüntüsü olacak. Onun için Allah'ımızdan yardım diliyoruz ya Rabbi. Yardımını esirgeme bizden. Lütfunu ihsan eyle. Sana güzel ibadet etmek için, senin kullukta rızanı kazanmak için bize yardım et ya Rabbi diye dua edeceğiz. Hep etmeliyiz. Hep bu güzellikte hayatımızı idame ettirmeliyiz muhterem mümin kardeşlerim. Yoksa insan eğer ahiretini kaybederse bir anlamı yok. Dünya dediğin şey nedir?
Kardeşlerim, gelmek, yaşamak ve ölmek. Peki ahiret dediğin şey nedir? Varmak, durmak, durmak, durmak ve durmak. Kalmak ve kalmak. Biri fanidir, öbürü bakidir. Evet, asıl hayat ahiret hayatıdır. Keşke insan bunu bilseydi diyor Cenab-ı Hak. Değil mi? Onun için insanın ahiret hayatını göz önüne hep alması, gözünün önünden hiç uzak etmemesi gerekiyor. Büyüklerimiz hep bunu yapmışlar. Peygamberler hep bunu yaşamışlar ve kendilerine tabi olan insanlara hep bunu anlatmışlar. Ve inanmayan kafirlere de bu hakikati dile getirmişler. Allah'ın gönderdiği ayetlerle onları hep uyarmışlar kardeşler. İşte bu güzel şey, bu hak olan şey, bu ebedi hayat insan için unutulmaması gereken şey. Bir Müslüman gaflet eder de nefsine uyar da dünya saltanatına kendisini kaptırır da ahiretini unutur, ibadetsiz bir hayat yaşar, Rabbinin sevgisinden ve muhabbetinden uzak kalırsa eyvah, eyvah, eyvah ki nice eyvahlar işte o insanadır kardeşlerim. Ona acınması lazım. Onun için civarınızda, etrafınızda bulunan kardeşlerinizi uyarın. Hani ibadetin ne oldu? Hani namazın ne durumda? Hani kulluğun hangi vaziyette? Niçin şöylesin kardeşim? Eksiklerimizi birbirlerimize hatırlatalım. Yanlışlarımızı söyleyelim. Birbirimizi Allah için uyaralım. Müminlik vazifesidir bu dememiz lazım kardeşler. Dememiz lazım. Genç de olsa, dinç de olsa bir gün ne gençlik kalacak elinde ne de dinçlik kalacak elinde. O da gidecek. İhtiyarlık yolculuğuna Allah ömür verdiyse varacak. Gençliğindeki ibadeti bulamayacak. Gençliğindeki o koşturmayı sadece dünya adına yaptıysa ihtiyarlığında ahiret adına koşamayacak insan. Onun için genç kardeşlerim mutlaka ibadet ve taat konusunda özen gösterin, gayret edin, dikkatli olun ve Allah yolunda bir şeyler yapmanın da çabası içerisinde olun. Şu hayır mı, bu hasenat mı, bu iyilik mi? Param yok ama bedenimle yaparım, koştururum, bir hizmette bulunurum demenin gayreti içerisinde olun ki yarın üzülmeyesiniz kıymetli kardeşler. Onun için Güzel yaşarsa insan güzel neticeye ulaşacak. Allah'ın okuduğum ayeti kerimesindeki o eşsiz mükafatının müjdesi bizi nasıl da sevindirir kardeşler. Bizi ne kadar da sevindirir. فَاَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Evet, amel defteri sağından verilecek insanı düşünün. Bir bakın, bir görün. O insana gelince diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Kafirin hali belli. Zalimin hali belli. Evet kardeşlerim, o solundan almıştır. Arkasından almış alacaktır. Perişandır o. Rabbim öyle halden herkesi, hepimizin muhafaza eylesin. Dua edelim. Çok dua edelim. Evet, sağ tarafından amel defterini almışsa o insan, fesevfe yuhasebu hisabe yesira. Onun hesabı kolay olacak diyor Cenab-ı Hak. Kolay bir hesapla hesabı görülecek. Dua edelim. Rabbim hesabımızı kolay kıl Allah'ım. Amel defterimizi sağımızdan almayı nasip eyle ya Rabbi. Güzeller güzel olan Allah'ım. Biz hakkıyla sana kulluk yapamadık. Yanlışlar ve günahlar içerisinde yüzdük. Ömrümüzü heba ettik. Ama tevbe ediyoruz. Affına, merhametine, lütuf ve ihsanına sığınıyoruz. Ne olur kapından geri çevirme Allah'ım. Bizi perişan kılma ya Rabbi. O gün amel defterini sağından alanlardan eyle ya Rabbi diye dua edelim kardeşlerim. Ve o kolay bir hesapla hesabı bitirilince ve yengalibu ila ehlihi mesrura, sevinç içerisinde kendisi gibi cennet ehli olan kulları, Allah'ın kulları, yani yakınlarının yanına dönüverecek diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu muhterem kardeşlerim. Hani çocukcağız karnesini alır da değil mi kardeşlerim, sevinç içerisinde ailesinin yanına döner ya, sevinç içerisinde döner ailesinin yanına, öylesine sevinçlidir ki bakın şu karneme der, yüzü ak, gönlü rahat, zira o, o çalıştığının karşılığını görmüştür. Öğretmenleri notlarını güzel vermiştir. Güzel sonucu da ailesine sevinç içerisinde aktarıverir muhterem kardeşler. Evet. Onun için müttaki kullar innel müttakine fi cennatin ve uyun.
Evet, o müttaki kullara baktığımız zaman mümin kardeşlerim gölgeliklerde olacaklar, cennet hayatına dahil olacaklar. Üdhuluha biselamin aminin ve selametle emin bir vaziyette de cennete girin denilecek kendilerine. Allah'ın ikram ve ihsanıdır. Rabbimize ne kadar hamd etsek az diyoruz. Bize iman hakikatini verdi, İslam güzelliğini verdi, kendisine kulluk yapmanın tadını ve lezzetini bahşeyledi. Bu bir nimettir kardeşler. Kafir bundan, bu lezzetten mahrum. Münafık yapmış olsa da görüntüdedir. Kalbine inmemiştir zira kalbinde imanı samimi değildir onun. Zalim ve hainler bu tadı ve lezzeti bilemezler. Onun için evet, samimi bir Müslüman, ehli iman, ibadetin tadını, haz ve lezzetini kalp aleminde bulur. Onun zikriyle, onun muhabbetiyle kalbi yatışır. Evet kardeşlerim, Allah'ın zikri kalplerin şifasıdır. Hakikatini unutmamak lazım. Evet. Kalplerin huzuru da yine Allah'ın adını anmaktır. Ela bi zikrillahi tadmainnul kulub. Bu hakikat mümin için ne büyük zevk ve neşe, ne eşsiz bir mana ve ne büyük bir saltanattır ki ahiret yurdunda bunu görecek, cennet aleminde, gölgeliklerde Cenab-ı Hak onu barındıracak ve selametle girmiş olduğu o mekanda huzur bulacak o insan inşallah Teala. Onun için Rabbimize ne kadar hamd etsek az diyoruz. Bizlere bahşetmiş olduğu bu güzelliklerden dolayı, ebedi cennet ve nimetlerine dahil etmesinden dolayı ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek az kardeşler. O halde mümin Allah'ın emirleri konusunda titiz davranan insandır. Ehli iman bir insan imanını hemen namazıyla ispat eder. Ve egimus salah ve atüz zekâ. Namazı kılın, zekatı verin diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ayet-i kerimelerde hep bu hakikatleri görürüz. Evet, dolayısıyla inanmış bir insan ibadet ehlidir aynı zamanda. Samimiyetini ibadetiyle ortaya koyar. Ben inandım dediği halde ibadetten uzaksa bir insan, onun imanı vardır kardeşlerim. O söyledikçe tabii ki zaman zaman Müslümanlar arasında namaz kıldıkça, cumadan cumaya da olsa, bayramdan bayrama da olsa biz imanla şahitlik ederiz. Ama İman konusu da gerçekten amellerle ortaya çıkar kardeşlerim. Bir insanın amimi, samimi şekilde yapmış olduğu ibadetler, ameller ne kadar çoksa, ne kadar bağlıysa Rabbinin emrettiklerine, o insan iman yönünden daha güçlüdür, daha kuvvetlidir. Onun için iman, amel münasebetini hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. O hakikati hep gözümüzün önünde tutmamız gerekiyor muhterem kardeşler. Yoksa insan, yoksa insan bir gün olur, pişman olur. Allah'ın güzel kullarına, Cenab-ı Hakk'ın dostlarına baktığımız zaman, evet, ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Evet, uyanık olun, bilin ki Allah'ın dostları var ya, onlar için ne hüzün vardır ne de bir korku vardır. Korku olmaz, zira hüzün bile yok diyor Cenab-ı Hak. Üzüntü bile yok. Gamı yoksa, kederi yoksa o gün niçin korkusu olsun ki? Allah'ın cennet ve nimetlerine mazhar olan o insanlara bir bakın, o güzellik içerisinde hayatlarını idame ettiriyorlar. Onun için Cenab-ı Hak onları zulümattan alır, nura kavuşturur. Sıkıntılarını bitirir, cennet ve nimetleriyle kendilerini taltif eder Rabbimiz. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez zulümati ilen nur. Allah'ın o velileri var ya, iman etmiş gerçek kullar, Rablerine gönül vermiş insanlar, Allah'ın dostları kardeşlerim. Allah onlar arasında kılsın sizi, hepimizi kardeşlerim inşallah. İşte onları Cenab-ı Hak karanlıklardan kurtarır, nura kavuşturur. Cehennem azabından alır, gösterecek Cenab-ı Hak. İşte cehennemliklerin yeri, mekanı görünce onlar bazen diyecekler ki, ey falan kişi, ey cennetlik insan, bizim yanımızdan geçsene. Zira senin nurun bizim ateşimizi söndürüyor biraz diyorlar. Diyecekler. Kardeşlerim, demek ki cennet ehli insana, Allah'ın nura kavuşturduğu insana Cenab-ı Hak öyle bir güzellik veriyor, öyle bir nur bahşediyor ki o nur cehennem ateşini söndürecek güçte. Onun için alıyor Rabbimiz zulümattan nur olan cennet hayatına koyuyor. Alıyor gönüllerindeki ızdırabı, acıyı, sıkıntıyı, hüznü, eman bahşediyor. Evet, selametle cennete girin deniliyor kendilerine.
Selamun aleyküm tıbtum fedhuluha halidin. Allah'ım bu güzelliğe kavuştur bizleri de. Kardeşlerimizi kavuştur ya Rabbi. Evet, selam olsun o güzel kullara, değil mi? Zira melekler onlara sesleniyor. Selam sizin üzerinize olsun. Ebediyen kalmak üzere şu cennete girin. Cennetin kapıları onlar için açılmış. Cennet onlara müştak. Cennetin her bir kapısının sesleneceği bir insan var mı? Aman ya Rabbi. Ebu Bekir radıyallahu anh ve onun güzelliğinde devam eden kullar. Sadaka kapısı çağıracak, namaz kapısı çağıracak, oruç kapısı çağıracak, cihat kapısı çağıracak. Allah'ın cennetinin kapıları öylesine güzel kullar olacak ki onları hep çağıracaklar. İşte Reyyan diyoruz değil mi? Oruç güzelliğinde, oruç ibadetinde hep bulunan, onunla adeta hemdem olan kullar kardeşler. O kapıdan girecekler, müjdelerini alıyoruz elhamdülillahi teala. Evet, onun için Rabbimize hamd ediyoruz ki bize iman vermiş. İman ve İslam güzelliği bambaşka bir servettir, nimettir, devlettir kardeşler. Allah'ın o seçkin kulları, o güzel kulları, o dostum dediği kullar, innema veliyyükümullah ve rasulü. Ya kardeşler. Onun için bizim, bizim dostumuz da Rabbimizdir. Şüphesiz ki velimiz Allah'ımızdır. Onun Resulüdür. Ve Resulühü vellezine amenüllezine yuqimûnes salate ve yu'tûnez zekate ve hum râki'ûn. Ayetteki mana çok önemli kardeşler. Ayet-i kerime nasıl bir hassasiyet gösteriyor bakın. Nasıl o inceliği bize haber veriyor. Uyanık olmak lazım. Evet, bizim dostumuz ancak Allah'tır diyor o güzel dostlar. Resulüdür ve müminlerdir. Ama o müminlerin özellikleri varmış. Neymiş o? Namazlarını kılarlar, zekatlarını verirler. Boyunları Rablerine karşı kıldan incedir onların. Hep emrin başımız üzerinedir Allah'ım diyenlerdir diyor Rabb-ı Zülcelal'imiz. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Demek ki mümin kardeşlerim, Allah'ın dostlarının özelliği ve hakikati de burada ortaya çıkıyor ve mümin insan dost tutacağı insanları seçecekmiş. Namazında, zekatında, namazla zekat geldi mi bir insana arkasından diğer emirler var demektir. Zira Cenab-ı Hak en önemlilerini çokça sayar Kur'an'ında, ardı tabii ki onun içeriğinde anlaşılır kardeşler. Ve boynu kıldan ince, Rabbinin emrine hep boynunu eğmiş, rükû eden bir Müslümanı düşünün. Evet, emrin başım üzerine diyor adeta her haliyle onun emir ve yasaklarına riayet eden bir mümin oluyor kardeşler. Onun için aşık insan tam bu manada bu hazzı, bu lezzeti yaşarken adeta şöyle diyor. Sevdim seni canda canım bilerek, özümde sadece ve tek seni bularak, yandım sana Rabbim her zerremle, arzularım seni, kabul eder misin beni? Ya, ya, ya. Arzularım seni, seni istiyorum, senin sevgine muhtacım, matlubum, arzum, iştiyakım o Allah'ım, acep sen beni kabul eder misin Allah? Radıyallahu anhum ve razu an. Allah'ın kendilerinden razı olduğu, evet onların da Yüce Rabbinden razı olduğu kullar kardeşler. Ama aşık ikinci dörtlükte bakın halini nasıl anlatıyor kardeşlerim. Severim derken utanırım bir yandan. Şimdi hani sevgin dersen ne derim? Yani sevginin işareti nerede dersen ne derim diyor. Ne olur affet şu kulunu Rabbim, şahit olsun şu an akan gözyaşım diyor kardeşler. İşte aşık insan, sevdalı insan, Rabbine gönül vermiş insan bu hassasiyet içerisinde, bu duygu ve bu terennümler içerisinde hayatını idame ettiriyor. Allah'ın güzel kullarına selam olsun. Allah'ın dostlarına selam olsun. Allah'ın sevdiklerine selam olsun kardeşler.
Evet, onun için aşık insanın, aşık insanın Hakk'ın zikriyle, Hakk'ın muhabbetiyle, Hakk'ın aşkıyla yanışını düşünün. Evet, seherlerde kuşlar ile çağırayım Mevlam seni diyor değil mi Yunus? Seherleri kuşları fırsat biliyor da Rabbini çağırıyor, Rabbini terennüm ediyor, Rabbinin aşkını ve şevkini dile getiriyor muhterem kardeşler. Şu güzelliklere bir bakın, şu eşsizliklere bir bakın, şu hakikatlere bir bakın, şu manalara bir bakın. Evet, Allah'ın güzel kulları, Allah'ın seçkin kulları, Allah'ın sevgili kullarının hal ve durumu gerçekten insanı böylesine bir hal içerisinde etkiliyor mümin kardeşlerim. Onun için Rabbimizden niyaz ediyoruz. Allah'ım bize o güzelliği bahşeyle Allah. Ya Rabbi o lütfunu ihsan eyle Allah. Hani kardeşlerim, hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tam mescidin kapısından çıkacakken bir Arabi gelir de der ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Allah Resulü'nün suali vardır ona. Derler ki kıyamet için ne hazırladın? Mesele kıyametin ne zaman kopacağı değil, bugün olsa sen hazır mısın? Soruya soruyla cevap kardeşlerim. Allah Resulü'nün eğitim metodundan bir tanesidir bu. Ve insanın kafasında şimşekler çakmaya yetecek bir cevap. Hem sual hem cevap bu. Sahabi der ki ya Resulallah, öylesine hani normal şekilde ibadetim var ama fazlaca namazım, zekatım, orucum, hasenatım yok. Fakat ya Resulallah, Allah ve Resulünü seviyorum. Allah ve Resulünü seviyorum ya Resulallah deyince kainatın serveri derler ki kardeşlerim, el mer'u me'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Ashab-ı Kehf aklıma geldi kardeşlerim. Ashab-ı Kehf. Köpeklerini düşünür müsünüz, kelplerini? Aman ya Rabbi. Kelplerini düşünür müsünüz? Allah sevgisiyle yanmış o insanlar, iman hakikatiyle uyutulmuş o insanlar yanında o köpek de cennete girecek ya.
Aman ya Rabbi. Onun için kıtmirinim ya Rabbi derken aşık insan, Rabbine gönül veren insan, o cennet aleminde sevdiklerinle beraber beni haşreyle Allah'ım diye dua eder. Allahümme mahşurna fi zümratis salihin. Şu iman güzelliğine bir bakın. Şu İslam hakikatine bir bakın.